Sevgili gönül dostlarım, Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir canlar. Öncelikle kanala yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Kanala şeref verdiniz. Beğenileriyle, yorumlarıyla eşlik eden canlara da teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini sağladığınız için. Ee, süper teşekkür satın alan ruhtaşlarıma da e, bir sonraki açılımda üç kartla tekrar e, günün rehberliğini alacağım. E, ama bugün e, burçlara dair <clears throat> bir açılım yapacağım canlar. Bakalım e, burçlara dair bize hangi mesajları verecek gökyüzü. Biliyorsunuz on beş Eylül'de bir yeni ay gerçekleşecek. E, on beş Eylül'deki yeni aydan sonra da Ekim'de artık tutulmalar geliyor. E, çok önemli bir sürece doğru ilerliyoruz. Bu sebeple burçlara dair açılım yapmak istedim. Her burca üç kartla rehberlik isteyeceğim. Neye dikkat etmek gerekiyor, ne bekliyor, ne bilmemiz gerekir, sistem ne söyleyecek, bunu öğreneceğiz. Bir kart öğüt, öğüt olarak alacağım ve kitabımızdan da günün mesajını okuyacağım. Her burç için bunu ayrı ayrı yapacağım. Videoları da ayrı ayrı yükleyeceğim. Her burcun videosunu kendi burcunuza göre dinleyebileceksiniz. Öncelikle Güneş burcunuzu, yükselen burcunuzu ve Ay burcunuzu birlikte dinlemenizi öneririm. Buna dair bir harman yapmanızı öneririm. Genelde e, yükselen burçlar yansır ama bilmiyorsanız <clears throat> tabii ona yapacak bir şey yok. O zaman Güneş burcunuzu dinleyebilirsiniz. Ay burcunuzda daha gönül işleri, aşk meşk durumları, duygusal durumunuz için e, Ay burcu daha çok bize e, yön gösterir ilişkilere dair. Onun için Ay burcunuzu biliyorsanız onu da dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi on iki tane kartımız var. E, Tarot'ta her bir burcu temsil eden bir kart vardır. Bunları öncelikle size tanıtacağım. İlk kartımız İmparator. İmparator, Koç burcunu temsil eden kartımızdır Tarot'ta. İkinci kartımız Aziz. Aziz bize Boğa burcunu temsil eder. Üçüncü kartımız İkizler burcunu temsil eden Aşıklar kartı. İkizler burcunun kartıdır. Dördüncü kartımız Yengeç burcunu temsil eden Araba kartı. Bir sonraki burcumuz Aslan burcunu temsil eden Güç kartıdır.
Bunu Ermiş'le birlikte <clears throat> Başak Burcu izliyor. Ermiş Başak, Başak Burcu'nun kartıdır. Sonra teraziler geliyor. Adalet kartıyla. Adalet kartı da terazi burçlarını temsil eder. Ve akrep burçları izliyor. Akrep dönüşümdür. Ölüm kartı bize akrep burçlarını gösterir. Ve yay burcu gelir. Denge kartı da yay burçlarının kartıdır. Yay burcunu temsil eder. Sonrasında oğlaklar geliyor. Oğlakların kartı şeytan kartı. Şeytan kartı da oğlak burçlarını bize gösteren karttır. Oğlaklardan sonra artık sıra e, kovalara geliyor. Kovaların kartı da yıldız kartıdır. Yıldız kartı bize kova burcunu temsil eder. Ve son olarak da balık burcunu temsil eden ay kartı bize eşlik edecek açılımlarımızda. Evet, şimdi böyle bir giriş yaptıktan sonra, tanıtım yaptıktan sonra <clears throat> tek tek artık burçlara geçeceğim canlar. Bu videoyu her burcun başına ekleyeceğim. Ama burç videolarını ayrı ayrı çekeceğim. <clears throat> Onları editleyeceğim ve size o şekilde yayına vereceğim. Ee, bakalım her burca dair mesaj ne yönde olacak? Koç burcuyla başlayacağız. Balık burcuyla bitireceğiz. Tek tek videolar yüklenmiş olacak. Evet. Evet, geldik terazi burçlarına. Güneş burcu terazi, yükseleni terazi ve ay burcu terazi olan arkadaşlar. Bakalım sistemin mesajları ne yönde olacak sizin için?
Evet, terazi burçlarına gelen kartlarımız kılıçası, kupa dörtlüsü ve bir kupa kralı. Şimdi burada bize artık karar verme vaktinden bahseder. Ee, bir haber bekliyorsanız alacak olduğunuz haberler olabilir. Size doğru gelen haberler olabilir. Çözülecek konular olacak dedi bize. Netleşecek bazı konular. Yeter ki ümitsizlik, umutsuzluk çalıştırılmasın dedi. Belki de bugüne kadar e, yaptığınız işlerde, yaşadığınız ilişkilerde bir türlü dikiş tutturamadınız. Bu olabilir. Ama artık e, karmaların bittiğinden bahseder bize. Pasınızdan, kirinizden arınıyorsunuz ve <laughs> bu umutsuzluk enerjisinden de eğer çıkarsanız sizi çok e, romantik ve güzel bir döngü bekliyor der bize. Belki de o uzun zamandır beklediğiniz e, romantik insan karşınıza çıkacaktır. Bunu söyler. E, çok duygusal bir ilişki yaşayacak olabilirsiniz der bize buradaki kombinasyon. Peki, bakalım mesajınız ne yöndeymiş? Sevgili Yunus Emre'den geldi ve dedi ki çok mal haramsız, çok söz yalansız olmaz dedi. Ee, insanlara çok çabuk inanıp güvenmesin diyor bize. Onun için sonrasında umutsuzluk, ümitsizlik enerjisine düşüyor dedi. Bunu yapmazsa ve geçmiş tecrübelerini artık geleceğe taşımazsa, karamsar olmaktan da çıkarsa e, gelecekte çok daha güzel ilişkilerin içinde yer alacaktır dedi. Sadece karşısındaki insanların e, çok çabuk inanıp güvenip koşulsuz teslim olmasın demek istedi bize. Alma verme dengesini ilişkilerinde her zaman korusun dedi. Eğer bu e, noktalar göz önünde tutulursa e, hak ettiği ilişkiyi de yaşayacaktır demek istedi bize. Bakalım. Ve bize der ki kendini kanıtlamaya çalışmaktan vazgeç. Kendinizi birilerine kanıtlamaya çalışarak vakit kaybediyorsunuz. Annenize, babanıza, kardeşlerinize, akrabalarınıza, öğretmenlerinize, işverenlerinize, arkadaşlarınıza, eşinize, yoldaşlarınıza, herkese ama herkese kendinizi kanıtlamaya çalışarak harcadığınız zamanı size kim geri verecek? Bunca emeği, bunca çabayı kendinize ayırsaydınız, şimdiki sonuç ne olurdu acaba? Hiç düşündünüz mü?
Kendinizi başkalarına kanıtlamaya çalışarak vakit kaybetmekten vazgeçin artık. Yaşam amacınızı bulun ve yolunuza devam edin dedi. Evet, onun için burada zaten kirden, pastan arınma vakti, e, karmaların bitiş vakti, sizi e, geri tutan ne varsa tekamül yolunuzdan artık bunları hayatınızdan arındırma vakti ki e, yeni ve daha güzel bir gelecek oluşabilsin demek istedi bize. Umutsuzluk, ümitsizlik çalıştırılmasın, hiçbir şey için geç değildir diyor. Yeter ki siz artık kendiniz için emek vermeye karar verin demek istedi sevgili terazi burçlarına. Umarım ışık olabilmişimdir. Evet, bir sonraki açılımlarda tekrar enerjileri takip etmeye devam ederiz. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın canlar.